Merhabalar, ben Ece Su Er, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere e, pediatrik popülasyonda en sık görülen tümörden, tümör olan daha doğrusu nöroblastomaya yönelik tedavi yaklaşımımızı sunmak istiyorum. Öncelikle nöroblastoma nedir? Nöroblastoma özellikle beş yaşının altındaki çocuklarda gözüken, sinir hücrelerinden kaynaklanan kötü huylu bir tümördür nöroblastoma. E, genet, yani nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte genetik yatkınlık gösterilen vakalarla da karşılaşılmıştır klinikte. E, bu vakalarda e, adrenal medulla özellikle tutulur. E, fakat bu nöroblastoma periferik sinir sisteminin ulaştığı her yere ulaşabilmektedir. O yüzden e, hastalar için de risklidir aslında. Klinik bulgularına gelecek olursam, adrenal medulladaki tümörlere bağlı karında şişlik, ağrı, karında ele gelen kitle, ateş, halsizlik, bunun yanında göz çevresinde hematomlar bunun klinik bulguları arasındadır. Nöroblastomanın genetik temelinde M Y C proteini, yani onkogeni çok önemli bir rol oynar aslında. M Y C onkogeni özellikle M Y C N geninin olmadığı durumlarda e, tümör yapma riski, yani tümör yapma riski vardır. E, yüksek riskli nöroblastomalarda, nöroblastomaların yüzde onunda daha doğrusu M Y C geninin aşırı ekspresyonu, e, aşırı ekspresyonu tümör oluşumuna sebep olur ve M Y C N geninin e, bulunduğu klinik tablolarla e, birlikte e, onunla aynı, neredeyse aynı klinik tabloları gösterir. Ayrıca M Y C e, onkogeni e, tümör oluşumu ve tümörün e, devamlılığının sağlanması, e, kemorezistans yani kemoterapötiklere olan direnci e, oluşmasına sebep olur. Organoid oluşumu ve proliferasyona sebep olur M Y C onkogeni. Aslında M Y C onkogeni bir transkripsiyon faktörüdür. Bu transkripsiyon faktörü tek başına bağlanmaz D N A'ya. Ee, burada gördüğümüz MAX, on, MAX geniyle beraber dimerik bir form oluşturur. Ee, bu dimerik form D N A'ya bağlanır ve genleri eksprese eder. Ekspresyonunu sağlar. Bunları bir kenara bırakıp size PROTAC'tan bahsetmek istiyorum. Nedir PROTAC? Proteolizis hedefleyen kimeralardır PROTAC'lar. Ee, bu PROTAC'lar ne yaparlar? Hedef proteinleri, yani bizim seçtiğimiz hedef proteinleri yıkmamızı sağlayan biyoteknolojik araçlardır. Bu araçlar ubikitinle işaretlenen proteinleri e, hücrenin doğal proteozom sisteminde yıkarlar.
E, bu PROTAC üç kısımdan oluşuyor. Bizim hedef ligandımızın bağlanması için oluşan birinci bölgesi bulunuyor. E, üçüncü bölgesi E üç ubiquitin ligaza bağlanan bölgesi ve arada köprü görevi gören bir linker proteinimiz bulunmaktadır. Bu protein ikisinin arasında bağlantı sağlar. Peki biz bu çalışmamızda e, yüksek riskli nöroblastom tedavisine yönelik küçük moleküllerle hedeflenmesi güç olan M Y C proteini. M Y C proteini karmaşık, yani kompleks bir yapıya sahip olduğu için küçük proteinlerle hedeflenmesi zordur. Bu yüzden biz bu M Y C proteini için peptit tabanlı bir PROTAC antikanser özellikli ilaç adayı tasarlama ve PROTAC molekülü vasıtasıyla M Y C'nin çağrılan ubiquitin ligazlarca ubiquitinlenmesi, yani işaretlenmesi, proteozoma yönlendirilerek hücre içinde yıkılmasının sağlanmasını amaçladık. Bu amaca yönelik ilk olarak M Y C ile etkileşen proteinleri inceledik ve yüksek bağlanma afinitesine sahip peptit sekansları seçtik. Daha önceki slaytlarda bahsettiğim, e, M Y C geniyle dimerik formda bulunan MAX proteini bizim için uygun sekanstı. Onun on dört amino asitlik helix yapısını kullandık. E, E üç kısmına bağlanan kısım içinde R F Diffusion'la önceden oluşturulmuş bir sekans vardı ve biz bunu kullandık. Esnek ve uygun bir bağlantı, yani linker sekans seçtik ve peptit PROTAC adayımızın sekansını oluşturduk. M Y C, peptit PROTAC ve V H L kompleksi multimer protein parametrelerine göre optimize ettiğimiz AlphaFold yazılımı kullanarak elde ettik ve ilgili yapıların moleküler kenetlenmesi, yani docking'ini yaptık. Multimer modellerle docking modelleri karşılaştırdık, en iyi skorlara sahip ortak model seçtik. Modellerin konformasyonunu değerlendirmek için yapıların doğal versiyonlarıyla süperimpoz edildi ve seçimleri filtreledik. Nihai seçimle ortaya çıkan model Amber moleküler dinamik simülasyonuyla da analiz ettik. Ee, burada M Y C peptit ligand sekansıyla V H L peptit ligand sekansını birbirine bağlamak ve fonksiyonel bir yapı oluşturabilmek için esnek bir linker sekans kullandık. G G C G G, e, linker sekansı bu. Aşağıda da bizim, e, füzyon peptidimiz, tasarladığımız füzyon peptidimizin üç boyutlu yapısını görmektesiniz. <clears throat> Multimer, e, kompleks parametrelere, e, göre, e, tasarladığımız, e, sonuçlara göre biz, e, en yüksek doğruluk oranına sahip molekülü seçtik ve bu birinci konformasyon, birinci konformas-, konformasyonu seçtik.
E, AlphaFold multimer modelinin analizinde en iyi çıkan sonuç ile ClusPro docking analizinden çıkan en iyi sonucu biz karşılaştırdık ve e, ikisinin süperpozisyonunu inceledik. Ve biz bunların birbirlerine çok benzediğini saptadık aslında. E, son olarak e, Amber e, algoritmasında moleküler dinamik simülasyonu canlandırdık. Burada e, bu simülasyon hücre içine en yakın model. Bu da modelimizin hücre içinde nasıl davrandığını gösteren bir trajektör aslında. <clears throat> En son uygun olarak seçtiğimiz molekül, e, bu molekülün simülasyona girmeden önceki hali, bu da sonraki halini görmektesiniz. Simülasyondan çıktıktan sonraki halinde e, bir e, farka aslında rastlamadık. Yani bir evet farka rastlamadık. Bu da bize neyi gösteriyor? E, bizim tasarladığımız molekülün, e, yani peptit protein e, komplekslere çok güçlü bir afinite e, ile ve stabilite ile bağlandığını göstermiş oldu bize bu. E, sonuç itibariyle protein kompleksi modelleme, moleküler kenetlenme ve moleküler dinamik simülasyonlarının tutarlı sonuçları tasarladığımız peptit protak ajanımızın M Y C'yi ubiquitin ligaz V H L'ye ideal bir şekilde yakınlaştırdığını ve hedef proteinimizin degradasyonu için uygun bir aday olduğunu göstermektedir. İlerleyen süreçlerde linker sekans optimizasyonu ve füzyon mimarisinin konfigürasyonlarını çeşitlendirerek stabiliteyi ve bağlanma afinitelerini daha fazla arttırabilir miyiz? Bunu araştırmayı planlamaktayız. İlginiz ve şeyiniz için, dikkatiniz için teşekkür ederim.